Mesleki hastalıklara devam ediyoruz. Mesleki işitme kayıplarını olarak rahatsızlıklar da var. İşte solunum sisteminden kaynaklanan rahatsızlıklar, iskelet sisteminden kaynaklanan rahatsızlıklar gibi birçok rahatsızlıktan bahsettik. Şimdi işitme kayıplarından kaynaklanan rahatsızlıklar da var mıdır? Vardır. Üç çeşit işitme kaybı söz konusu oluyor. Birincisi de iletim tipi işitme kaybı, sensörü nöral işitme kaybı ve karışık işitme kaybı olmak üzere üç çeşit işitme kaybı söz konusu. Dış kulak, kulak ve orta kulakla ilgili hastalıklar genel olarak iletim tipi işitme kaybı yaparken iç kulak, işitme siniri ve beyinle ilgili hastalıklar ve gürültü maruziyeti de sensörü nöral tip işitme kaybına neden olabilmektedir. Şimdi eğer birden fazla işitme kaybı söz konusuysa da buna karışık sistem ya da misk sistemi işitme kaybı denilebilmektedir. Neden oluyor? Peki neden oluyor? Kulak kepçesi, dış kulak yolu, orta kulakta oluşan hastalıklar, kulak kiri, kulağa yabancı cisimlerin kaçması sonucu oluşan tahribatlar, orta kulakta tekrarlanan hastalıklar sonucu kulak zarının kalınlaşması, iç kulak işitme siniri ve beyinle ilgili rahatsızlıklar, çok yüksek bir sese kısa süreli maruz kalınması, mesela patlamalar, yani kısa süreli ama çok şiddetli bir ne vardır? Sese maruz kalınıyor. Orta ve yüksek şiddette sese maruz kalınması, gürültülü çalışma ortamları. Bu tip kayıplar uzun sürede ve yavaş yavaş oluştuğu için kişinin farkına varması daha zor oluyor. Sürekli aynı ses, sürekli belirli trafik gürültüsü, belirli işte makine sesi gibi sesler ne yapıyor? Bir süre sonra kişide işitme kaybına neden olabiliyor. İş yerindeki gürültü düzeyi desibelle ölçülüyor. Maruziyet sınır değeri de 87 desibeldir. 87 desibelden üstü artık gürültülü bir ortam ifade etmektedir. İşçinin gürültü maruziyeti hiçbir koşulda maruziyet sınır değerini aşmamalıdır. Yani 87 desibelin üzerinde bir ortamda çalışmamalıdır ama bazı durumlarda 87 desibelin çok üzerinde ortamlarda ne yapılmaktadır? Çalışılmaktadır. 85 desibeli geçtiğinde işitme kaybı meydana gelebilmektedir. Gürültü maruziyeti 85 desibele ulaştığında ya da 85 desibeli aştığında kulak koruyucusu kullanılması gerekiyor. Ancak çoğu ortamda biliyoruz ki çoğu tesislerde kulak koruyucu olsa bile çoğu işçi umursamamaktadır, kullanmamaktadır.
Gürültü sonrası işitme kayıpları için yükümlülük süresi 6 aydır değerli arkadaşlar. İş kanununda bunlar yazıyor. Çekiçle özellikle hava başlısı çekişlerle kaporta ve perçin işlerinde, çekiçle özellikle metallerin, saç levhaların haddelenmesinde, perdahlanmasında, yüzeylerin düzeltilmesinde, buhar kazanlardaki kazan taşlarının parçalanmasında, çıkarılmasında, hava basmalı kum temizleme ve metal püskürtme işlemlerinde, kakma, zımbalama, çekiçleme, perçinleme, bazı testereler ve planya makineleri mesela marangozlukta, işte mobilya sektöründe, dokuma tezgahlarındaki mekiklerin hareketlerinde, maden cevherlerinin parçalanmasında, kırma taş ünitelerinde, mesela taş ocaklarında inanılmaz bir gürültü var taş ocaklarında. Çünkü büyük kayaları akıtıyorsunuz makinalara. Makineler belirli ebatlarda kum üretiyorlar size. Metal taşıyıcıların yüklemelerinde, boşaltılmasında yine böyle el yardımı, el gibi makinalarla tutuluyor. Kepçeler makinalara metal yükleyebiliyorlar. Dokuma endüstrilerinde, ağaç işlerinde, matbaacılıkta, dökümhanelerinde, hava yollarında mesela havaalanlarında çalışanlar çok fazla gürültüye maruz kalmaktadırlar. Onun için ne kullanıyorlar? Böyle kulak tıkaçları kullanılmakta. Hatta hepiniz bilirsiniz, formula yarışlarına gelen kişilere ne yapılıyor? Kulak tıkacı veriliyor. Formula yarışı izleyecek izleyicilere veriliyor. Düşünün ne kadar büyük bir gürültü olduğunu. Peki neler yapıyor? Yani bu madem gürültüye maruz kaldıysak nasıl önlem alacağız? Bunun için kimyasal fiziksel etkenler, yani gürültüden kaynaklanan kimyasal ve fiziksel etkenler giderilmeli. Daha az gürültü oluşturan teçhizatlarla çalışma, mümkün olmadığı yerlerde izolasyon yapılmalı. Gürültünün şiddeti azaltılma yoluna gidilmesi gerekiyor. Gürültü bariyerleri kullanılması gerekiyor. En son olarak da eğer bunlar önlenemiyorsa işte formula yarışlarındaki seyircilere verildiği gibi kulak tıkaçları gibi işitmeyi, yani daha doğrusu gürültünün kulağa geleceği gelmemesini önlenmesi gerekiyor. Gürültüden kaynaklanan rahatsızlıklar, işitme kayıplarının dışında bir de cilt hastalıkları var. Efendim cilt hastalıkları, meslek hastalıklarının yaklaşık %30'unu cilt hastalıkları oluşturuyor. Bu ve %90'ı da kontak dermatittir.
Kontak dermatitlerin %80'i iritan kontak dermatit, %20'si de alerjik kontak dermatitlerdir. Deformasyonlar en sık elde görülmektedir. Ellerde ne olmaktadır? Dermatit, yani dökülmeler, işte kaşıntılar, işte bir takım lezyonlar ortaya çıkmaktadır. Bunun deri kanseri olabiliyor mu? Olabiliyor. Cilt kanseri ya da deri kanseri diyoruz. Bunun için neler vardır? İşte sıcak soğuk farkları. En fazla nerede oluyor? Tarımda. Sıcak soğuk farkı. Efendim güneş. Güneş çok ciddi bir nedir? Deriye etki eden bir unsurdur. Dolayısıyla güneş. Biyolojik etkenler vardır. İşte bakteriler, mantarlar, virüsler. Kimyasal etmenler vardır. Gibi. Peki kanser dışı deri hastalıkları da var mı? Var mıdır? Vardır. İşte kontak dermatitler vardır. Akneiform hastalıklar vardır. Pigmentar hastalıklar vardır. Fotosensitif denilen rahatsızlıklar vardır. Bunların hepsi deriden kaynaklanan rahatsızlıklardır. Mesleki deri hastalıklarının en sık görüldüğü meslekler nelerdir? Yani deri hastalığı en çok nerede görülür? Berberlerde görülüyor, kuaförlerde görülüyor, makine operatörlerinde görülüyor, aşçılarda, fırıncılarda, pastacılarda görülüyor. Galvaniz işinde çalışanlarda, işte kalaycılarda görülebiliyor. İnşaat işçilerinde görülüyor. Çünkü inşaat işçileri en çok neyle? Çimentoyla veya benzeri maddelerle ne yapılıyor? İş yapılıyor. Metal işçilerinde, sağlık personelinde görülebiliyor. Lastik, plastik sanayi işçilerinde, deri ve kauçuk işletmelerinde, mesela deri sektörü çok tehlikeli sektörlerden bir tanesi. Çünkü kimyasal maddelerle deriyi ne yapıyorsunuz? Organik maddelerden bozulacak organik maddelerden arındırarak bozulmayacak şekle getiriyorsunuz. Boya ve printer mürekkebi gibi kimyasal maddelerle çalışan alanlarda görülebiliyor. Ne yapılması gerekiyor? İşte bununla ilgili maruziyetin azaltılması gerekiyor. İş yerinde mesleki hijyen sağlanması gerekiyor. Yani bunun için işte yıkama ünitelerini, hijyen sağlayacak ünitelerin olması gerekiyor. Kişisel hijyene dikkat edilmesi gerekiyor. Hani deniyor ya, bu salgın döneminde en çok duyduğumuz kelimelerden bir tanesi ellerinizi yıkayınız. Evet, ellerin yıkanması gerekiyor. Kişisel Koruyucu kullanılması gerekiyor. Koruyucu işte eldivenler kullanılması gerekiyor gibi. Çalışanlar bununla ilgili bilgilendirilmesi gerekiyor. Ve çalışanların muayenelerinin yapılması gerekiyor. Bunların önlenmesi için. Peki, madem meslek, bir sürü meslek hastalığı saydık, bir sürü mesleklerden insanın etkilendiği bir sürü alan saydık. Peki bunların önlenebilmesi mümkün mü? Bunların giderilebilmesi mümkün mü? Ya da azaltılması mümkün mü? Elbette mümkün. Peki ne yapmak gerekiyor? Onun için yükümlülük ve sorumluluklarının bilincinde olması gerekiyor. Yani gerek işveren, gerekse işgören, yani çalışanların bilinç düzeylerinin yüksek olması gerekiyor. Yani böyle rastgele efendim bir şey olmaz deyip daldırmaması gerekiyor ki tarım sektöründe en çok yapılan işlerden bir tanesi budur. İşte tarım ilaçlarıyla muamele edilmesi. Tarım ilaçlarını bazen ne yapılıyor? İşte döktüğünüz ilacı suyla elle karıştırma gibi, tarım ilaçlarına elle dokunma gibi bir takım unsurları çok fazla yapılıyor. Tabii bunların hepsi nihayetinde zehirdir arkadaşlar. Yani bunlara dikkat etmek gerekiyor. Güneş en çok, özellikle deri hastalıkları bağlamında güneş çok önemli bir etken. Kimi etkiliyor? Elbette tarım sektöründe çalışanlar etkiliyor. Çünkü insanlar açık havada çalışıyorlar. Gölge yok. Onun için yüzlerini koruması gerekiyor. Ellerini koruması gerekiyor. Vücudun diğer taraflarını korumaları gerekiyor. İşveren İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, yani 6331 sayılı kanun, artık bunu çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. 6331 sayılı kanunun 4. maddesi işverene bir takım yükümlülükler getiriyor. Diyor ki işveren diyor, bununla ilgili diyor, yani mesleki risklerle ilgili olarak diyor, çalışanlara eğitim vermesi, bilgi vermesi, her türlü tedbir alması, bunun için organizasyon yapması, gerekli araç, gereç, donanım, ekipmanı sağlaması gerekir diyor. Yani bunu diyor işverene yüklüyor. İşçi kullanmıyor. İşçiye diyorsunuz ki eldiven kullan, eldiven kullanmıyorsa o zaman işverenin sorumluluğu ortada kalkıyor. Bakın işveren eldiven sağlamak, işte bir takım bilgi vermek, bu çimentoyu eline alma diye bilmesi gerekiyor. İş yerinde alınan iş sağlığı ve güvenlik tedbirlerine uyulup uyulmadığını işveren izler, denetler ve uygunsuz durumların giderilmesini sağlar. Risk değerlendirmesini yapar. İşte ne kadar riskli, az riskli mi, çok riskli mi ona bakar.
Çalışanlara görev verirken çalışanın sağlık ve güvenlik yönünden işe uygunluğunu denetler. Yani o kişi, hassas kişileri ne yapmaz? O hassas işlere vermemesi gerekiyor. Var mıdır öyle hassas? Vardır. İşte o çalışan, eğer bazı meslekler vardır. İşte o alanda ne yapılmaması gerekiyor? İşte güneşte çalışmaması gerekiyor. Eğer o çalışan güneşte rahatsızlık varsa güneşteki çalışmalara verilmemesi gerekiyor. Bunun dışında çalışanların iş sağlığı ve güvenliği alanındaki yükümlülüklerinde işverenin sorumluluklarını etkilemez. Yani çalışanlar da bir takım yükümlülükleri var ama çalışanların yükümlülükleri ayrı, çalıştıranın yani işverenin yükümlülükleri ayrı değerli arkadaşlar. Onun için birbirini ne yapmaması gerekiyor? Etkilemez. Çalışanların iş yerinde maruz kalacakları sağlık ve güvenlik riskleri dikkate alınarak sağlık gözetimine tabi tutulur. Yine 6331 sayılı yasanın 15. maddesi söylüyor. Yine 16. madde diyor ki, iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması ve sürdürülebilmesi amacıyla çalışanları ve çalışan temsilcileri iş yerinin özelliklerini de dikkate alarak iş yerinde karşılaşabilecekleri sağlık ve güvenlik riskleri, koruyucu ve önleyici tedbirler, kendileriyle ilgili yasal hak ve sorumluluklar, ilk yardım, olağan dışı durumlar, afetle ve yangınla mücadele ve tahliye işleri konularında görevlendirilen kişiler konularında bilgilendirirler diyor. Yani herhangi bir durum söz konusu olduğunda kime müracaat edeceksin, nasıl müracaat edeceksin, nerede müracaat edeceksin, bununla ilgili de ne yapılır diyor. Yine 6331 sayılı yasa işverene bir takım sorumluluklar yüklüyor. İşverene diyor ki bunları, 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 bunları yapacak. Peki işgörenin sorumluluğu ve yükümlülüğü yok mu? Yani bütün sorumluluk işverende midir? Değil, değil elbette. İş görenlerin yani çalışanların da nesi vardır? Sorumlulukları vardır. Çalışanların da iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili temel yükümlülükleri vardır. Bunlar nelerdir? Mesela aldıkları eğitim doğrultusunda o eğitime uygun olarak koruyucu ekipmanları, işte maskeleri, eldivenleri, işte siperlikleri vesaireyi ne yapılması gerekiyor? Doğru bir şekilde kullanması gerekiyor. Bunun için eğer böyle bir şey de yapmıyorsa o zaman sorumluluk işveren kontrol etmedi diye sorumlu olabilir. Onun dışında bir sorumluluk işverene yüklemiyor. 6331 sayılı yasa 19. maddesi diyor ki iş yerinde makine, cihaz, araç, gereç, tehlikeli madde, taşıma ekipmanı ve diğer üretim araçlarını kurallara uygun şekilde kullanmak, bunların güvenlik donanımlarını doğru kullanmak, keyfi olarak çıkarmamak ve değiştirmemek diyor.
Hemen her inşaata girdiğinizde ne var? Baret tak var. Kaç tane işçi baret takar? Takmıyor. Baret var. Niye takmıyor? Diyor ki o baretle diyor ben sıkılıyorum diyor. Baretle diyor bunalıyorum diyor. Bareti takamıyorum diyor. Aynı durum işte aylardır, işte neredeyse bir yıldır ilgili kişiler, Sağlık Bakanlığı ne diyor? Virüse karşı önlem olarak maske takın diyor. Birçok insan takmıyor. Ne olacak şimdi? Sağlık Bakanlığı mı sorumlu burada? Tabii ki kişilerin de sorumluluklarını yerine getirmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Çalışanların kendilerine sağlanan kişisel koruyucu donanımları doğru kullanmak, aynı şekilde onlara zarar vermemek, kurallarına göre kullanmak zorunluluğu vardır. İş yerindeki makine, cihazların işte bazen ne yapıyor? Kapatılıyor. En çok yapılan işlerden bir tanesi, yapılan yanlışlıklardan bir tanesi. Mesela kemer takın diyor. Evet, kemer takılması gerekiyor değil mi? Ama ne yapıyor? Bizim en büyük yaptığımız yanlışlıklardan bir tanesi kemer takma yerine ne yapıyoruz? İşte kemeri sırtımızdan geçirerek takıyoruz. Çünkü araçlar diyor ki kemer tak diye ikaz veriyor. Dıt dıt diyor. Sonra sinirleniyor, dıt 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 diyor. Daha da sinirleniyor, duruyor araç. Öyleyse ne yapıyor? Araç bile bakın yapay zeka ne yapıyor? Uyarıyor. Bir uyarıyor, iki uyarıyor, üç uyarıyor. En sonunda diyor ki çalışmıyorum diyor. Duruyor. Ama bizim insanlarımız ne yapıyor? O aracın kurallarına uygun olması gereken kullanımını işte bypass edebiliyor. Ediyor mu? Ediyor. Görülüyor mu? Görülüyor değerli arkadaşlar. Evet, yine çalışanlar kendi görev alanında iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması için işveren ve çalışan temsilcisiyle işbirliği yapmak durumunda. Çalışanların mutlaka çalışma ortamından kaynaklanan riskleri belirtmesi, bu risklere bağlı olarak da işte önlemleri vermesi gerekiyor. Ama 6331 sayılı yasaya her zaman uyulmuyor. Çalışanlar her zaman bu yasaya uymuyor. Peki ne vardı? Bakın bir işveren var, bir işgören var, bir de ne var? İş yeri hekimi ve iş sağlığı ve güvenliği uzmanı var. Bakın 3 tane bir iş yerinde riskleri minimize etmek için 3 tane görevli var. Birisi işveren sorumlu, birisi çalışan sorumlu, bir de onların dışında bağımsız olarak iş sağlığı ve güvenliği uzmanıyla ya da iş yeri hekimi bulunmakta. Şimdi bunlara da yasa, yani 6331 sayılı yasa, iş güvenliği, iş sağlığı ve güvenliği yasası Bunlara da sorumluluk yüklüyor. Diyor ki bunların gerektirdiği, mesleğin gerektirdiği hak ve yükümlülükleri yapmak durumundadır diyor. İş yeri hekimine, iş güvenliği uzmanlarına diyor ki görevlendirdikleri iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili alınması gereken tedbirleri işverene yazılı olarak bildirmek durumunda. Bildirilen hususlardan hayati tehlike arz edenleri işveren tarafından yerine getirilip getirilmemesi konusunda bakanlığa karşı sorumlu diyor. Yani diyor ki sosyal güvenlik bağlamında bakanlığa karşı diyor işveren diyor yükümlülüklerini yerine getirdi mi getirmedi mi sorumlu diyor. Aslına bakarsanız yasal düzenlemeler çok fazla ne yapılıyor? Her şeyi en ince detayına kadar düşünüyor. Ama işin bir diğer boyutu da her iki tarafta da insan faktörü var değerli arkadaşlar. İster çalıştıran olsun, ister çalışan olsun. Bakın çalıştıran, çalışan. Bir de bunun nesi var? Bu ikisinin arasında olan iş yeri hekimi ve iş sağlığı ve güvenliği uzmanı var. Şimdi bunların hepsi kim? Kişi, yani insan. Dolayısıyla bu insanların doğru işbirliği yaparak doğru kararların verilmesi, doğru işlerin yapılmasına ne yapılması gerekir? Ön ayak olması gerekir. Yapmıyorsa yasa ne yapsın? Sıkıntı yasalardan değil, yasaların doğru uygulanmamasından kaynaklanıyor. Eğer yasa doğru bir şekilde uygulanmış olsa eminim birçok meslek rahatsızlığı daha ortaya çıkmadan ne yapılabilir? Giderilebilir. Evet, demek ki meslek hastalıklarının, peki tanı süreçleri nedir meslek hastalıklarında? Meslek hastalıklarında yani nasıl bir tanı konulur? Şimdi meslek hastalıklarında tanı bir kere çalışmayla hastalık arasında bir neden sonuç ilişkisinin olması gerekiyor. Eğer bu neden sonuç ilişkisi kurulamaz ise ona meslek hastalığı dememiz mümkün olmaz. Bunun da yapılabilmesi için kişinin öncelikle sigortalı çalışması gerekiyor. Biliyorsunuz Türkiye'de sigortasız çalışma gibi bir gerçek var. Ne yazık ki. Sigortasız çalışma söz konusu olduğunda iş sağlığı ve güvenliği yasasından kaynaklanan yaptırım ve yükümlülükler ne oluyor? Ne yazık ki göz ardı ediliyor. İşte öncelikle sigortalı işlerde çalışması gerekiyor. Sigortalı olması gerekiyor. Aksi takdirde bunların Meslek hastalığı olarak tanısı konulabilecek bir yapısı olmuyor. Bir diğeri de meslek hastalığının meslek hastalığı listesinde yer alan hastalıklardan ortaya çıkması gerekiyor. Hatırlarsanız son iki derstir hep bunların üzerinde durdum. Meslekten kaynaklanan bir takım rahatsızlıklar var. Mesleki faaliyetlerin sonucu ortaya çıkan hastalıklar var. Bu hastalıkların olması gerekiyor. Eğer bunlar yoksa ne yapılamıyor? Neden sonuç ilişkisi kurulamadığı için meslekten kaynaklanan bir hastalık, meslekten kaynaklanan bir maluliyet denilemiyor. Yani meslekten kaynaklanmadı. Herhangi bir şekilde oldu denilebiliyor. Tabii tıbbi anlamda meslek hastalıklarının bir de tanı süreçleri var. Kişiler rahatsızlanıyor. Tamam, rahatsızlandı. Rahatsızlanmasının bir sonucu olarak ne yapılması gerekiyor? İşte bir ciddi bir rahatsızlıksa doktor muayenesinde, hastanede yatması, hasta takibinin yapılması gerekiyor. Ancak birçok işte olduğu gibi burada da insan faktörü devreye giriyor. İşte ya hastaneye başvurmuyor, sigortalı çalışmıyor. Bütün bunların sonucu olarak yasa ne yapabilir? Hiçbir şey. Yasa bir şey yapamıyor ve meslek rahatsızlıklarına yönelik olarak ciddi sıkıntılar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ne yazık ki.